Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber ee, neydi adı? Unuttum. Minişler üçü çekiyoruz arkadaşlar. E, minişler iki, minişler bir demeye alıştığım için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neden altında dört var diyorsanız şey balkona ev yaptık ve onu da videonun sonunda göstereceğim. Masa bozuldu. Bahçe masası arkadaşlar. Her neyse videoya <clears throat> başlayalım.
Demek istedi.
Evet. Hadi bakalım. Karamel.
Ee, efendim anne.
Hadi okula gideceksin. Kalk bakalım.
Tamam dur, yatağımı düzelttim.
Tamam bak okul çanta.
Neredeydi?
Neredeydi bir dakika. Arkadaşlar okul çantasını bulup gelelim. Şaka yapıyoruz. Arkadaşlar okul çantası burada. Bir dakika. Arkadaşlar okul çantasını bulduk. Evet.
Anne ben bunu nasıl götüreceğim ya? Sen de.
Baban götürecek tabii ki seni okula.
Ha.
Baban uyandır bakalım.
Baba. Ya uyanmış zaten.
Üstünü giyin, üstünüzü giyindiniz mi? Elinizi yüzünüzü yıkadınız mı?
Ben yıkadım anne. Aa, tık tık tık. Giyindik anne, geldik.
Tamam.
Hadi.
Babanın gözlerini vereyim. Güle güle baban şunu taşır.
Tamam.
Biliyorsun zaten. Evet her
Evet, her gün babam taşıyor zaten.
gün.
Anne. Benim bir tane kardeşim olacak mı?
Efendim. Ee, bilmiyorum ki, belki olur.
Hmm, olursa çok sevineyim.
Okula gittiğinde sürekli dua edersen belki olur.
Hı. Hadi gidelim gidelim. Hadi çantayı alalım.
Derim hadi. Karamel bak arkadaşlarına hemen benim için şey koydum.
Ne?
Yiyecek.
Tamam. Ah geldim, bıraktım geldim.
Şunlar kitapları.
Ay kitaplarını unutmuş. Hemen koşarak gidiyorum.
Tamam.
Haklısın. Ay geldim.
Hoş geldin.
Ay,
Gözünü çıkaracaksın inşallah.
çıkartacağım, şuraya koyacağım. Köpekleri besleyelim.
Evet, köpeklerin kemiği var. Köpek kurabiyesi. Hop. Yukarıda da petlerinde vardı diye hatırlıyorum.
Hmm. Ee, e, ben
Onların sarı kemikleri de vardı. Bir dakika.
dur bekle, ben çıkıp bakayım.
Renkli kemikleri de vardı. Şurada mıydı ya?
Ay nerede? Dur ben bakayım.
Tamam.
Dur. Dur.
Sınav kağıdı kızın.
Bir şey diyeceğim. Sınav kağıdı da bu eskiden kalma. Daha bakayım. İlkokuldan kalma sınav kağıdı.
Ya ne güzel okula gidip gelecektim işte. Bu şimdiki. Aa, şimdiki unutmuş. Tık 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 kızım alsana sınav kağıdını. Ay, pardon babacığım.
Çok da unutkan.
Ah. Vallahi her şeyini unutmuş.
Hı hı.
Ben kemikleri bulamadım hala.
Eşyaların arasında olsa gerek.
Hangi eşyaları?
Şunun içindeydi, evet.
Aa, al ver hadi.
Bekle, kapları koyalım. Hayvanların kapları var yani.
Karamel pembeyi seçmişti.
Hı hı.
Alayım sarıyı. Ay bak tam köpeğin renginde.
Evet. Şunu da koyalım. Şimdi ben şunu kaldırayım. Kemikleri biter bitmez ki.
Koyalım.
Şunu, şunun içine koy, biri şunun içine, biri.
Oh.
Kemiği bitirmiş mi?
Evet bitirmiş.
Hangisi bitirmiş?
Sarı olan.
Hmm, tatlış ya.
Şimdi kahverengi bitirmiş.
Kahverengi de mi bitirmiş? Çok akıllı ya bu köpüşler.
Ben şunları yukarıya çıkartayım. Neden geldi ki bunlar ya? Sen mi getirdin?
Bal tanesi. <laughs> Hadi sen de kendininkini ye. Sen, sen yedin değil mi? Evet yedin. Ah, babam da uyanamadı gitti ha.
Ay. Baba.
Piş, piş, piş.
Ay ne oldu be? Uyuyordum ne güzel ben.
Nasıl uyuyordun? Piş, piş diye mi?
Ya benim uyumama karışmayın. Durun oyuncak sepetini çıkartacağım.
Ha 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 ha.
<laughs> Oyuncak sepetini çıkartamıyorum. Oturacağım.
Ya
Ben torunuma bir sürü oyuncak aldım. Bir sürü, bir sürü. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü, bir sürü. Ben torunuma bir sürü oyuncak. Ben torunuma bir, bir sürü oyuncak aldım.
püs püs sürü mü? Püs püs sürü. İki saattir püs sürü diyorsun var ya. En sonunda da püs sürü dedin. Vay vay vay. Adam zekaya bak ya. Adamın komiklik zekasına bak.
Püssürü püssürü diyor bir de.
<laughs> Arkadaşlar ben,
Püssürü ne püssürü olur.
ben buradan gülmeye çalışıyorum. <laughs> Ama gülemiyorum.
Kendini zorluyor kızı ya gülmek için.
<laughs> Çok komik.
Püssürü püssürü diyor ya.
Ay ben de oturuyorum şuraya.
Arkadaşlar ben burada oturuyorum. <laughs>
Ah mısır patlatmıştım. Ay televizyonu devirdim.
Tövbe tövbe, bunlar da bir de tuhaf. Tövbe tövbe, ben yukarı çıkıyorum. Hadi eyvallah. Yani saçından bir şey gözükmüyor ki. Bildiğim havlıyor çocuk. Yemiyor, havlıyor.
Baban, baban bütün mısırı bitirdi ve tabağı da yedi.
Yuh yuh yuh.
Kendini de yere attı. Bir de bakkalda. Bir de bakkalda.
Ne?
Bir de bakkalda. Arkadaşlar durun bir durduruyoruz. Bir tabak kaldı.
Şaka mı yaptı sen bana?
Hayır.
Gel bakayım buraya. Gel buraya. Çat!
Sen deli misin ya?
Ölümüne susamış.
Ben de atladım. Ne var yani bunda?
Allah.
Ne var? Ne var?
Hadi bakayım bunların hepsini sen topluyorsun.
Niye?
Ben de uyuyorum. Dün akşamdan beri hiç uyumadım. Hiç uyutmadım beni. İki de horluyorsunuz iki yandan. Biri yukarıda biri aşağıda diye horluyorlar domuz gibi. Eşit anna. Karamelin gelme git ok, okuldan çıkma saati geldi.
O zaman o oyuncakları sen toplarsın.
Sen toplarsın.
Karamel gel kızım. Oyuncak toplayacaksın.
Hayır ben toplamayacağım.
Anan da attı.
Ya hayır ya sen topla. Bir de anneme suç atıyorsun.
Hayır kızım. Anan da attı. Topla bakayım.
Yalancı.
Topla, ben burada bakacağım sana. Üf. Eşhedü enna. Al temizlendi. Doğru düzgün topla şunları. Al temizlendi.
Gözün kırılacak.
Topla doğru düzgün.
Babasını öldürecek ya. Çocuk beni öldürmeye çalışıyor. Bir dakika arkadaşlar, biz buraları toplayıp gelelim.